Bir parmak göster bana. Bir. Sıfır parmak göster. Sıfır.
Öğretmenim.
Parmak göster.
Sıfır.
Üç parmak göster bana. Çınar, sadece derse katıl. Üç parmak göster. Sıfır parmak göster şimdi. Sıfır. Üç parmak göster. Sıfır parmak göster. Evet. Bir kalem göster bana şimdi. Bir kalem. Bir kalem. Şimdi sıfır kalem göster. Sıfır kalem göster. Evet, aferin. Şimdi bana bir silgi göster. Bir silgi. Evet, sıfır silgi göster şimdi. Elinde sıfır tane silgi olsun. Elinde sıfır tane silgi. Evet. Sıfırın ne anlama geldiğini gördünüz mü? Evet, sıfır. Aslında
Yok demek öğretmenim.
sıfır, evet, her rakam bir adeti, sayıyı gösteriyor. Sıfır da önemli bir sayı çocuklar. Yalnız başına kullandığımızda sıfır yokmuş gibi ama diğer sayılarla kullandığımızda sıfır çok kıymetli olacak. Çok kıymetli. Evimizin annesi babası gibi. Çok kıymetli sıfır. Tamam mı?
Öğretmenim, birle sıfırı birleştirirsen zaten 10 oluyor.
Evet Çınar. Sadece dersi dinle. Derste mikrofonunu açma oğlum. Yoksa senin derste kapatacağım, mikrofonunu açmayacaksın hiç. <laughs> Görüyorum ben seni. <laughs> Evet, şimdi sıfır nasıl yazılıyor? Matematik defterlerinize sıfır yazacaksınız. Yazı tablonuza sıfır yazacaksınız. Sıfır tane çöp adam çizeceksiniz. Sıfır tane çöp adam çizeceksiniz dediğimde ne kadar çöp adam çizebiliriz Çağlar? Ne kadar çöp adam? Aç sesini. Sesini aç.
Hiç.
Hiç. Değil mi? Hiç. Evet. Sıfır tane çöp adam çizelim dediğimde Alperen. Sıfır tane çöp adam çizelim dediğimde kaç tane çöp adam çizebiliriz?
Sıfır.
Sıfır tane. Yani hiç. Değil mi? Hiç çizemeyeceğiz. Evet. Aferin sana. Şimdi herkes sıfırını göstersin bana bakalım. Sıfırını ekrana tut.
Öğretmenim, ben sıfır yazmayı biliyorum.
Sıfırını ekrana tut. Çınar, seni dersten çıkartayım mı?
Evet, dikkatli dinle beni. Dinleyemezsen öğrenemezsin Çınar'cığım. Evet çocuklar. Sıfırlarınızı göreyim. Aferin Mehmet Eren, Derin, Hasan Eren çok güzel, Defne, Melike aferin sana. Sıfır böyle biraz yumurtaya benziyor çocuklar. Yumurtaya, yani bir dünya gibi değil, bir portakal gibi çizmiyoruz. Bir yumurta gibi çiziyoruz çocuklar.
Hayır. Öğretmenim.
Yumurta gibi biraz oval çiziyorsunuz.
Ona benzemiyor.
Oval. Anlaşıldı mı?
Öğretmenim bir de top gibi.
Evet, çizdiniz şimdi.
O'ya benziyor. O.
Evet, şimdi Belinay ve Çınar çok güzel arkadaş olursunuz siz. İkiniz de konuşmayı seviyorsunuz. Birbirinizle görüşün, konuşun, tamam mı? <laughs> Muhabbet edin, derste değil. <laughs> Derste konuşmak yok. Evet, sadece soru sorunca konuşuyorsunuz çocuklar. Çünkü kafasını karıştırıyorsunuz arkadaşlarınızın. Evet. Şimdi sıfırlarınızı ben defterinizde göreceğim. Matematik defterinizde iki tane kareyi içine alarak yapıyorduk hatırlarsanız sıfırları. İki kare. Hadi iki karenin içerisine sıfır çizin de göreyim. Evet, sıfırlarınızı göreyim. Biraz yumurta gibi oval olacak demiştim sıfırlar. Sıfır.
Öğretmenim yamuk olur ama.
Sıfır. O'ya benzemiyor sıfır.
Öğretmenim kaç tane?
Evet. Sıfır neye benziyor çocuklar? Sıfır neye benziyor? Bakın. Sıfırı gördünüz mü?
Yumurta.
Evet, biraz yumurtaya benziyor sıfır. Sıfır biraz yumurtaya benziyor.
Horozun yapmış yumurtası.
Öyle yapacaksınız. Sıfırı biraz yumurtaya benzeteceksiniz. Tamam mı? Evet, hadi göreyim bakayım sizi. Sıfır biraz yumurtaya benzesin. Öyle çizin. Evet.
Öğretmenim kaç tane yapacağız?
Sıfır. Kaç tane mi? Bir sıra yapacaksın. Bir sıra bitireceksin sıfırı Belinay. Ben yaptın bitirdin diye ne kadar yapıyoruz biliyorsun. Çok çok sayı yapıyorsun o deftere. Evet, bol bol yazacaksın. Olmazsa bir daha, olmazsa bir daha. Çağlar, o nasıl sıfır olmuş ya? Küt mü onlar? Bir yumurta gibi olacak oğlum, yumurta gibi. Çağlar, bazıları küt olmuş, köşeleri var gibi.
Evet. Daha bir oval. Oval olacak. Oval. Böyle yumuşak olacak. Köşeleri yok sıfırın. Köşesiz. Yumurtaya benziyor. Yumurtayı düşünün. Yumurtayı, haşlanmış yumurtayı düşünün. Evet Halime. Yaklaştır biraz daha.
Öğretmenim olmuş mu?
Halime düzgün düzgün sıfır yapmaya devam ediyorsun. Bir satır bitir sıfırlarını.
Öğretmenim olmuş mu?
Efendim, neredesin? Beril, onu defterine geçer misin? Defne çok güzel olmuş hem de. İkinci satırı yapabilirsin Defneciğim. Beril, matematik defterine mi yazıyorsun?
Öğretmenim olmuş mu?
Emir çok güzel olmuş. Matematik defterinin altına mı yaptı, üstüne mi, ters mi gösteriyorsunuz bana? Ha, bana ters gösterdiniz. Tamam, şimdi düzgün. Evet, güzel. Evet, bakıyorum, herkesinkine bakıyorum. Merak etmeyin, siz de benim sıfırlarımı görüyorsunuz. Ekrana tutuyorum sıfırlarımın şeklini. Evet Ayda, çok güzel. Bir sıra daha yapabilirsin kızım sıfır. Ada, sen de bir sıra daha yapabilirsin. Evet Alperen, sen de bir sıra daha yapabilirsin oğlum. İki sıra sıfırlarınız olsun. Sıfır. Belinay, bir sıra daha sıfır yapabilirsin. Mustafa, sen de yapabilirsin bir sıra daha. Mira, bir sıra daha yapabilirsin. Çok güzel olmuş.
Öğretmenim ben de yapayım mı?
Vildan, evet sen de yap bir sıra daha. İki sıra yapmış olalım. Evet Doğa, çok güzel sıfırlar. Harika. Evet. İki sıra sıfırınız olsun. Çağlar, bu son yaptığın daha iyi oldu değil mi? Fark ediliyor bakın, eliniz alışınca daha güzel yapıyorsunuz. Elinizin alışmasıyla çok ilgili. Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin Cansu, bir sıra daha yap kızım. Halime, bir sıra daha sıfır yazıyorsun. Çok güzel oluyor. Bozma sırasını.
Öğretmenim.
Evet, iki tane kare boşluk biliyorsunuz. Sonra sıfır. Güney çok güzel yapmışsın.
Öğretmenim. İkinci satırda yaptım.
Efendim? Çok güzel oldu minnoşum. Harika. Oraya bir satır daha yapınca o defteri tamamlamış olursun Defne. Defterin o sayfası bitmiş olur. Diğer sayfaya geçebilirsin güzelce. Aferin Hasan Eren. Çok güzel olmuş. Evet, sıfırlarınızı görelim. Belinay, evet bir sıra daha yap bebeğim.
Öğretmenim ben.
Bir sıra daha Belinay, harika oluyor. Elleriniz alıştı.
Öğretmenim ben iki.
Evet. Herkes 3 sıra sıfır yapıyor Çınar. 3 sıra sıfır yapıyorsun. Evet, sıfır yaparken kafanızı sıfıra veriyorsunuz tabii ki. Sıfır ne demekti? Nasıl öğrendik sıfır yapmayı? Beril, sıfırlarını bana gösterebilirsin.
Evet kızım. Göster. Vildan çok güzel olmuş sıfırlar. Şimdi sıfır yazdınız ya. Artık
Benzettim.
sıfırı başa alarak yazacaksınız çocuklar. Yani 0, tire, 1, tire, 2, tire, 3, tire, 4. Birazdan size göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Sıfırı başa alarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yazacağız. Gördünüz mü? Sıfırı başa alıyorum artık. Sıfır artık en küçük sayı. En küçük sayı ve biz diğer rakamları öğrenince sıfırın ne demek olduğunu da öğrenmiş olduk. Sıfır aslında yokluk demek değil. Sıfır adet demek. Sıfır adet. O da bir rakam. O da bir rakam. Sıfır bir rakam. Evet, sıfıra yokluk demiyoruz. Sıfır diğer rakamlarla birleşince çok kıymetli olacak demiştim. Aferin Alperen, Belinay, çok başarılı Defne, Güney, evet bu sıfırlar çok cici oldu. Derin, harika. Aferin kızıma Derin. Çok güzel, evet. Şimdi sıfırı yazanlar için söylüyorum. Evet.
Öğretmenim 3 satır mı yapacağız?
3 satır sıfır yaptıktan sonra artık bitirdik sıfırları. Sıfırdan 9'a kadar yazıyorsunuz. Yan yana bana gösteriyorsunuz. Defterinize sıfırdan 9'a kadar yazıyorsunuz. Benim size gösterdiğim şekilde. 0, 0, 0, tire 1, tire 2, tire 3 sayıların arasına tire koyuyorsunuz.
Tamam.
Defterinize yazıyorsunuz. Hadi gösterin bana hemen. Güzel ve düzgün istiyorum. Artık 0 en küçük rakam.
Öğretmenim
Matematik kitabı kızım, defteri karıştırma bak. Pardon, kitabı karıştırma, deftere yazıyoruz. Elimizde defterimiz, hep defteri kullanacağız. Kafamı karıştırdınız vallahi arada soru sorarak çocuklar. Mikrofonlarınızı komple ben yöneteceğim. Bir daha hiç açamayacaksınız herhalde. Evet, şimdi dikkatli bir şekilde yazıyorsunuz. Arada atlama yok. Sayıların yönlerini kaydırmak yok. Yönleri çok önemli rakamların. Şaşırmadan yazıyoruz. Dikkatli, bütün rakamları öğrendiniz çünkü.
Evet. Bu arada beşer beşer saymayı öğreniyoruz demiştim herhalde ikinci gruba. Birinci gruptaki arkadaşlarınız için de aynı duyuruyu yapıyorum.
Öğretmenim ben öğrendim babamla.
Beşer beşer 50'ye kadar sayıyoruz önce. Herkes öğreniyor. Herkes. Bir kişi, iki kişi, beş kişi, 10 kişi değil. Bütün sınıf beşer beşer sayıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Beşer beşer 50'ye kadar, onar onar 100'e kadar sayıyoruz.
Anne beşer beşer ona kadar.
Rüzgar çok güzel yapmışsın. Aferin sana Rüzgar. Evet.
Öğretmenim kaç tane yapacağız?
Sen 5 tane yaz öyle alt alta. 5 defa yaz. 1, 0'dan 9'a kadar 5 defa. Belinay güzel olmuş. Evet, hata yok. Doğru. Doğa çok güzel. Hata yok. Hasan Eren. Hasan Eren tut, kıpırdatma. Aralarına neden tire koymadın oğlum? Sığmaz diye mi? Evet, aralarına tire koyabilirsin. Artık bütün rakamları öğrendiğiniz için sadece 0'dan 9'a doğal sayılarda 10 tane rakam var çocuklar. Siz 10 rakamı öğrendiniz. 0'dan 9'a kadar 10 tane rakam. Bütün matematik bu 10 tane rakam üzerine kurulmuş. Bütün sayıları biz bu 10 tane rakamı tıpkı alfabedeki öğrendiğimiz sesler gibi yan yana getireceğiz, çoğaltacağız, yeni sayılar oluşturacağız. Yeni kelimeler oluşturduğumuz gibi yeni sayılar oluşacak bununla. Evet.
Öğretmenim.
Aferin Çağlar, çok güzel olmuş.
Öğretmenim ders ne zaman bitecek?
Birazdan bitecek ve diğer derse, son derse geçeceğim çocuklar.
Öğretmenim 0'dan 9'a kadar yazacak mıyız?
Yazmadın mı sen? Herkes yazdı. <laughs>
Dur bekle yazıyorum.
Yaz hadi. 6.
Hadi hızlı canlı yazın bakalım. Göreyim 0'dan 9'a kadar. Evet. Hadi yavru kuşlar. Hemen bir oyun oynatayım size ders kapanmadan. Yazınızı yazın.
Öğretmenim.
Efendim. Evet bebeğim. Defne çok güzel olmuş Defne, harika. Şimdi
Öğretmenim biz babamla beşer beşer.
Çınar sen 5 tane yazacaksın. 5 tane. 0'dan 9'a kadar 5 defa yazıyorsun. Çınar sana görev verdim canım.
Çok ders böldüğün için senin ödevin o. Belinay 0'dan 9'a kadar 5 defa yazıyorsun. 5 defa yazıyorsunuz siz dersi bölen minikler olarak. Evet. Az konuşup çok yazı yazacaksınız birazdan ders bitince. Şimdi çocuklar bu yazılarınız çok güzel oldu. Rakamları harika yazdınız. Beril senin yediler nereye bakıyor Beril? Beril, yediler nereye bakıyor? Yediler kaçmış kaçmış. Gitmiş yediler. <laughs> Yedilerin yönü şaşmış. Yediler başka bir yerde senin. Onlar uzaylı olmuş, uzaya gitmişler. <laughs> Evet Melike, aferin sana. Şimdi Yakup dedi ki oynayayım hemen 2 dakika kapatalım. 10 dakika mola veriyoruz. Sonra derse tekrar geliyorsunuz. Güzel yazı defterinizle geliyorsunuz. Kurallarınızla geliyorsunuz. Size kura çektireceğim. Çekip yazacağız. Çekip okuyoruz, yazıyoruz. Çekiyoruz, yazıyoruz, okuyoruz. Anlaştık mı? Evet o zaman. Evet Mehmet Eren, aferin sana. Çok güzel olmuş. Evet çocuklar. Yakup dedi ki sağ elini kaldır. Yakup dedi ki sol elini kaldır. Yakup dedi ki sağ elini kaldır. Yakup dedi ki sol elini kaldır. Evet artık sağınızı solunuzu öğrenmiş gibi görünüyorsunuz. Aferin. Sağ elini kaldır. Derin sen hangi elini kaldırdın? Sol. Ayda ile Derin arasında böyle bir iniş çıkış varmış gibi göründü. Ayda. Aydacığım. Yakup dememişti. Kıpırdatma o elini. Kıpırdatınca şaşırdın. Evet Yakup derse yapıyoruz. Yakup demezse yapmıyoruzu biliyorsunuz. Yakup dedi ki burnunu göster. Yakup dedi ki alnını göster. Alnını. Ben sizi şaşırtabilirim. Siz şaşırmayın. Alnınızı bilin canım. Herkes kendi alnını bilsin. Yakup dedi ki çeneni göster. Çeneni. Bul çeneni. Yakup dedi ki enseni göster. Enseni. Yakup dedi ki boynunu göster. Boynunu. Ayağa kalk. Hayır. Yakup dememişti Mehmet Eren. Yakup deyince yapıyorsun.
Öğretmenim bizi devecici oynayalım.
Yakup dedi ki sağ elini kaldır. Yakup dedi ki sol elini kaldır. Yakup dedi ki 2 kere şak şak. Yakup dedi ki 5 kere şık şık. 1, 2, 3, 4, 5. Yakup dedi ki 6 kere şak şak. 3, 4, 5, 6. Yakup dedi ki Emir 7 kere yaptı. <laughs> Evet. Yakup dedi ki ayağa kalk.
Yakup dedi ki otur. Yakup dedi ki ayağa kalk. Otur. Hayır Mehmet, oturmak yok. Yakup söylememişti. Yakup'un söylediklerini yapacaksın. Aferin size. Tebrik ederim sizi. Şimdi beşer beşer sayarak kapatalım. 50'ye kadar sayacağız önce. Sonra 100'e kadar çocuklar beşer beşer. 5 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60.
5, 15, 20, 25, 40, 45, 50,
Yukarı doğru gidiyorsunuz. 50 yeterdi. 50'ye kadar yeterli çocuklar. Beşer beşer önce 50'ye kadar, sonra 100'e kadar, tamam mı? Sonra biliyorum saymayı bildiğinizi. Evet, bilmeyenler için yavaş yavaş öğreneceğiz. Anlaştık mı? Şimdi diğer dersimizde, yani en son dersimiz 5 dakika sonra, bakayım saatime. Evet, 5 dakika sonra ya da 6 dakika sonra burada buluşuyoruz. Hadi bakalım, hoşça kalın. Güzel yazı defteriniz ve kurallarınızla bekliyorum sizi.
Hoşçakalın öğretmenim. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz öğretmenim. Bay bay.